İslam denildiğinde aklınıza ilk gelen sembolik kavram nedir? Muhtemelen her gün milyarlarca insanın yaptığı bir ibadet olan namaz olsa gerek. Kimisi bunu 5 vakit kılıyor, kimisi cumadan cumaya, kimisi de içinden geldiğinde. Peki dinin direği denilen namazın kökeni ne diye sorsak buna kaç kişi cevap verebilir? Daha da önemlisi kaç kişi kulaktan dolma rivayetler yerine gerçekten işin özüyle cevap verebilir? Muhtemelen oran oldukça düşük kalacaktır. Bunun da en temel sebeplerinden birisi aslında kelimenin kendi içinde gizli. Peki o zaman bu işin gerçeği ne diyorsanız gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Namaz. Şahsen benim de bir zamanlar ömrümün 10 senesinde 5 vakit olarak kıldığım ama kendimi bildim bileli de cumalar olsun, bayramlar, seyranlar olsun özel günlerde de uyguladığım bir tür dini ibadet. Ancak bu ibadetin arkasında yatan tarih hakkında çoğumuzun yeterli bir araştırma yaptığını düşünmüyorum. Buna yıllarca kılmış olsam da ben de dahilim. Klasik olarak hikayeyi çoğumuz İslam'dan sonra namaz Kur'an'la Müslümanlara farz kılındı diye biliyoruz. Hatta bunu size anlatan din hocanız ya da cami hocanız hadislerdeki hikayeleri seviyorsa Hz. Muhammed'in miraca çıkıp Allah'ı gördüğünü, orada insanlığa günde 50 sefer namaz kılınması emri verildiğini ama peygamber cennetten dönerken Musa'nın onu durdurup "Ya olur mu öyle şey, 50 vakit çok, git tekrar konuş, yeniden vakitleri indirsin" dediği için koca alemi yaratan yaratıcı ile Muhammed peygamberin Musa'nın isteği üzerine birkaç tur görüştükten sonra 5 vakit namazda anlaştığını dile getirirler. Sahih Buhari, Müslim, Tirmizi ve İbn Mace'nin kitaplarında bunlar geçer. Koca yaratıcının akıl edemediği şeyi Musa akıl etti gibisinden bir sonuç çıkarılarak İslam literatürüne sahih hadis olarak girer. Hadisleri videolarda neden eleştirdiğimi biraz da olsa anlamışsınızdır. Neyse, konumuzdan sapmayalım. Demin de dediğim gibi pek çok kişi namazı Muhammed Peygamber'den sonra insanların hayatına girmiş bir ibadet olarak biliyor olabilir. Ama aslında kavram gerçekten insanlık tarihi kadar eski ve bence çok çok önemli bir kavram ve sembolik bir ritüel. Hikayemize bu sefer geçmişten günümüze diye değil, tam tersi günümüzden geçmişe ve namazın ilk kökenlerine doğru bir yolculuk ile başlayacağız. Böylelikle insanlık tarihinin bu en eski ibadet motifinin adım adım kökenlerini daha iyi anlayacağız. Yolculuğumuzun ilk adımı ile başlayalım. Kur'an'da namaz diye tek bir kelime bile geçmemesi. Bu aslında namaz diye bir şey yok, uydurma manasında bir anlam yaratmasın. Çünkü burada güzel bir dinler tarihi evrimi söz konusu. Hz. Muhammed görevine başlamadan önce Arap coğrafyasında özünden kopmuş çeşitli çok tanrılı putperest inançlar mevcuttu. Ve Kabe'nin etrafında bildiğiniz üzere senenin belirli aylarında kabileler buluşup ayinler ve ibadetler yaparlardı.
Enfal suresi 8. ayette bu toplulukların daha ziyade ıslık ve el çırpma ile bir tür ibadet yaptıkları bize anlatılır. Ancak genelde arka planda kalan bilgi ise şu. Size Allah'ın adının kökeni videosunda da bahsettiğim gibi o devirlerde de arka plana atılmış ve çoğu kişi tarafından pasif Tanrı'nın inancı diye aşağı görülen bir öz inanç da vardı. Ve onun adı da Haniflikti. Ve bu kişiler de inandıkları tek yaratıcıyı anmak için Kabe'ye dönüp günün belirli saatlerinde kendi ibadetlerini yapıyorlardı. Bölgeye İslam'ın gelişiyle birlikte ibadet ile ilgili bir omurga da belirmeye başlar. Ve ilk sure olan Alak'ta şu cümle belirir. Sen secde et ve Rabbine yaklaş. Yine bu ayet gibi erken Mekke döneminde karşımıza ikinci adım çıkar. Müzzemmil suresinde şu emir gelir. Artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun ve salatı ikame edin. İşte burası bence çok kritik bir ayrım noktası. Özellikle de etimolojik olarak. Size biraz önce Kur'an'da, yani orijinal Arapça Kur'an'da namaz diye bir kelime bir kere bile geçmez demiştim ya. İşte onun sebebi Kur'an'da bu kelimenin salat olarak geçmesidir. Günümüzdeki Türkçe meallerinin hemen hemen hepsinde bunu namaz diye yazıyorlar. Ama bence bu etimolojik olarak yanlış bir yaklaşım. Videonun ilerleyen kısımlarında siz de nedenini öğrendikten sonra yorumunuzu yapın. Çünkü salat tam kök kelime anlamı olarak yönelmek, dua etmek anlamlarına gelen biraz daha soyut bir kelime. Kur'an'ın ilk dönemlerinde bu salat için daha vakitler oluşmamıştı. Ayetlerde gece ibadeti olarak peygambere genel bir emir gelir. Bu kimi tefsirlerde o sıra henüz azınlık olan Müslümanların dikkat çekmemesi için daha ziyade bu ibadetleri gece gözlerden uzak şekilde yapmalarının daha güvenli olacağı için bu şekilde geldiğinden bahsederler. Aradan yıllar geçip din yayıldıkça Orta ve geç Mekke döneminde, yani hicretten önceki dönemden bahsediyorum, yavaş yavaş ayetlerde vakitsel kavramların oluştuğunu görürüz. Ve Hud suresi ile Taha suresinde günün iki yarısında, yani sabah ve akşam gün batmadan önce bu ibadetin yapılması gerektiği yazar. Rum suresi ise işi daha sonra genişletip öğle vaktinde ve ikindiye yaklaşırken onu tesbih edin diye salatın kapsamını genişletirler. Ve işler İsra suresi ile biraz garip bir hal alır. Çünkü ayette güneşin zevalinden, yani batıya kaymasından gecenin karanlığına kadar salatı ikame et. Yani öğlenden geceye kadar salat emri verir. Ama hemen akabinde de fecir Kur'an'ı da, yani sabah salatı da şahitlidir diye devam ediyor. Yani ortaya şafaktan geceye kadar salat edin anlamı çıkıyor. Ve bu tahmin edeceğiniz üzere sorunlar yaratıyor. Mesela Taberi'nin tefsirlerinde bu gece salatının Müslümanları zorladığı ve kimisinin uyuyakaldığından bahseder. Joseph Stadt ve Patricia Crone gibi İslam tarihi araştırmacıları erken dönemlerde bu belirsiz uzunluktaki gün boyu süren salatların insanlara ağır geldiğinden bahsederler. Ve işte bir anda hadislerde geçen ama Kur'an'da o şekilde geçmeyen Miraç olayı olur.
Hadislerde anlatılanlara göre ibadet 5 vakte bölünür ve günümüzdeki halini alır. Şimdi burada olaylara klasik pencerenin dışından bakıyorsanız koca Allah neden ilk başta düzgünce bu zamanları iletmedi de bir anda yine Kur'an'da bir ayet olarak değil ama ortaya atılan bir miraç olayı ve yaratıcı ile pazarlık sürecinden sonra namaz günde 5 vakte indirgeniyor. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret edip artık güç kazanıp yayılmaya başladıklarında ise gelen ayetler ile bu salat olayı form değiştirmeye başlar ve alt başlıkları şekillenir. Mesela Bakara suresinde bu ibadetin cemaatle birlikte yapılması, birlikte rükû edilmesi ve yüzünüzü kıbleye çevirin gibi bilgiler gelir. Nisa suresinde salat müminler üzerine vakitleri belirlenmiş bir farzdır ayeti ile günümüzdeki adı ile namaz artık farz haline gelir. Maide suresi ile ellerin, başın ve ayakların yıkanması yani abdest almak anlatılır. Hac suresinde ise ey iman edenler rükû edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin denerek şekilleri iyice belirlenir. Ve salat o ilk baştaki soyut, kapsayıcı anlamından günümüzde bildiğimiz somut ve daha fiziksel ibadet anlamı olan namaza evrilir. Ve işte bu bilgiyle birlikte tarihte geçmişe doğru yapacağımız yolculuğumuz da başlıyor. Çünkü salattan namaza evrilen bu ibadet aslında Müslümanlara has bir şey değildi. Tam tersi eski fiziki bir ibadet şeklinin Müslümanlara yeniden tanıtılmasıydı. Ha salat, ha namaz ne farkı var ki diye düşünmek bence etimolojik olarak doğru bir yaklaşım değil. Evet, günümüzde mealler bunu böyle çeviriyor ve sonuçta hepsi aynı kapıya çıkıyor diyorlar. Mantıken öyle gibi ama detayları merak eden birisiyseniz değil. Salat biraz önce de dediğim gibi biraz daha soyut ve kapsayıcı bir kelime. İçinde illaki bir fiziksel şekil barındırmıyor. Oturduğunuz yerden dua etmek de, kalben Allah'ı anmak da salat. Yani çok kapsayıcı bir ibadet şekli. Ancak namaz öyle değil. Namaz kelimesinin kökeni Farsçadır. Ve o coğrafyadaki en kök hali de nemazdır. Geçenlerde yaptığım dinler tarihi Zerdüştlük videomu izlemediyseniz şu an bu videoyu burada durdurun ve önce onu izleyin. Çünkü tamamlayıcı bilgiler olacak. Farsçaya Zerdüşti metinlerden geçen bu kelime daha fiziksel eylemi anlatan bir kelimedir. Ve saygıyla eğilmek, tapınmak, dua etmek anlamları taşır. Hatta onun da kökeni kadim Sanskritçe dilindeki namaste'dir. Yani saygıyla eğilme, teslimiyet, reverans anlamlarına gelir. İşte Mekke'den Medine'ye yapılan hicretten ve aradan geçen yıllardan sonra Müslümanlar o bölgede Sasani İmparatorluğu etkisindeki Mecusiler ile yani Zerdüşt inancındaki kişiler ile etkileşim kurmaya başlarlar. Ve ilginç bir şekilde salatın artık namaza evrildiğini açık şekilde görürüz.
Kıyam, rükû ve secde ile yapılması, cemaat ile yapılması, abdest alınması gibi kavramlar artık salatın yeni hali olmuştur. Ve Ignaz Goldziher, Marcy Boyce, Arthur Jeffrey ve Montgomery Watt gibi tarih ve İslam tarihi araştırmacıları kitaplarında bu dönüşümde İslam ile yakın ilişkiler içerisinde olan ve dinleşmiş bir sistemde yaygın ve güçlü olan Zerdüşt ibadetlerinin İslam'da salatın namaza evrilmesinde büyük rol oynadığını anlatırlar. Kitaplarını açıklama kısmına bırakacağım, merak edenler inceleyebilir. Mesela günde 5 vakit iyi belirlenmiş ibadet saatleri aslında Muhammed Peygamber'den yüzlerce yıl önce Zerdüştlerde kullanılıyordu. İbadet öncesi su ile abdest alınması Zerdüşt adetiydi. Hatta ikiye ayrılırdı. Küçük abdest olan padyap günlük ibadetler için kullanılır ve eller, yüz ve ayaklar 3 kez yıkanır, burun ve ağız temizlenir ve su yoksa baş duası eşliğinde sembolik temizlik yapılırdı. Büyük abdest olan Bareşnum ise özel törenlerden önce ve cinsel ilişki sonrası daha kapsamlı bir temizlikti. Beden tamamen yıkanır ve özel toprak olan Gomez ile arındırılırdı. Su yoksa da kuru toprak ile sembolik olarak gerçekleştirilirdi. Tanıdık geliyor değil mi? Zerdüştlerden gelen bu adetleri orada yaşayan bölgenin en eski Hristiyan topluluğu olan Süryani Ortodokslarında da görürüz. Onların Sıkıto adını verdikleri ibadetlerinde günde 7 kez ibadet öncesi bedensel temizlik yapılır. Ayakta dururken eller göğüste bağlanır, eğilirken belden eğilme yapılır ve en önemlisi alnı tamamen yere koyarak secde ile ibadet bitirilirdi. Yahudilerde ise günde 3 vakit, sabah, ikindi ve akşamda ayakta hafifçe sallanılarak Amida duası edilir ve Yom Kippur gibi özel günlerde ise toplu dua ve secdeye kapanma ibadeti yapılırdı. İşte tüm bunlar Medine hicretinden sonra Müslümanların da namaz detaylarını ve şekillerinin belirlenmesinde kilit noktalar olmuştur. Ama yolculuğumuz daha bitmedi. Ha işte tüm bunların kökeni Zerdüştlükmüş, millet değiştirip değiştirip almış dememek lazım. Çünkü dediğim gibi bu çok ama çok eski bir ibadet biçimi. İbrahimi dinlerden bile binlerce yıl öncesine gidelim. Antik Mısır'da güneş tanrısı Ra için sabah, öğle ve akşam tapınak ayinleri yapılırdı. Rahibin önderliğinde ayine katılanlar ellerini havaya kaldırırlar, sonrasında eğilip yere kapanırlardı. Secde etmek Mısır'da sıd olarak karşımıza yine çıkan bir kavram. Daha da geriye gidelim. Antik Sümer'de de Mısır'ın atası olarak ziguratlarda rahipler birebir aynı şekilde günde 3 vakit ellerini göğe kaldırır, eğilir ve secde ederek yere kapanırlardı. Bu esnada da Sulmu denilen ve genelde barış, düzen ve bereket dilekleri temalı dualar okurlar ve tanrılardan yardım dilerlerdi. Son olarak da kökenlerini aslında bilmediğimiz için ne kadar geçmişe gittiği hakkında tartışmaların çokça yaşandığı kadim Vedik inancına bakalım. Yani bu bilgileri tanrılardan aldık diyen antik Hint bilgeliklerine ya da Hinduizmin en saf haline de diyebiliriz. Burada popüler kültürün en merak ettiği konulardan birisi namazın ve yoganın arasındaki ciddi benzerlik.
İlk başta birisi dini bir ibadet, diğeri bedeni disiplin için yapılan bir aktivite denilir. Halbuki yoga aslında bir felsefenin pratik ile buluşmuş halidir ve beden için olduğu kadar aslında ruh için de yapılan bir şeydir. Yogadaki asanalar, yani temel duruşlar ile namazın temel duruşları arasında benzerlik dikkat çekici. Mesela namazdaki rükû pozisyonu yogadaki Ardha Uttanasana ile hemen hemen aynıdır. Namazdaki elleri bağlayıp ayakta durduğumuz kıyam ile yogadaki namaste duruşu benzer selamları içerir. Namazdaki secde pozisyonu ile yogadaki çocuk pozisyonu çok benzerdir. Ve bu bunlarla da kalmaz. Yolunuz Asya'ya düştüyse Hinduizm ve Budizm ile ibadet temellerini oluşturmuş yerlerde rahiplerin Müslümanların namaz esnasında yaptıkları hareketlerin birebir aynılarını İslam'dan binlerce yıl önce bile mantralar eşliğinde, yani zikirler eşliğinde yaptıklarını görürsünüz. Peki bunca bilgiden sonra olayın özü ne? Namaz Müslümanların sağdan soldan parça parça alıp kendi dinlerine ilahi bir emir gibi koydukları bir ibadet mi? Yoksa gerçekten işin arkasında çağları aşan cidden göksel bir bilgi mi var? Namaz konusunun en derinine indiğimizde karşımıza artık kişisel tercihler çıkmaya başlar. Çünkü kökeninin tam olarak nereden geldiğini bilmediğimiz bir hareketler dizisi bizi çağlar boyunca değişmeden karşılar. Ben şahsım adına yaptığım analizlerden yola çıkarak olayı kendimce şöyle bir sembolik kavrama bağlıyorum. Namazdaki temel hareketleri ele alalım. Ayakta durup selam vermek, eğilmek ve secdeye kapanmak. İnsanlık tarihini incelediğimde ve dünyanın çeşitli yerlerini gezdiğimde gördüğüm manzara hiç değişmiyor. Her daim kutsal bir ritüelden önce ya da kutsal denilen bir alana girmeden önce temizlenme durumu mevcut. İlk başta ya elleri bu şekilde kavuşturma ya bu şekilde havaya kaldırarak bir ibadet, bir ritüel yapılacağının gösterilmesi de mevcut. Bu bir nevi kendimizden üstün gördüğümüz güce ilk selamımız. Akabinde eğilme kısmı onun yüceliği karşısındaki saygımızı göstermek için yaptığımız bir hareket. Hatta dikkat edin, çoğu doğu tapınağının kapıları kısadır. Bunun sebebi o kutsal alana girerken boynunuzu eğip saygı ile girmenizi sağlamaktır. Yani bu binlerce yıllık bir saygı nişanesi. Bu hareketlerin zirvesinde ise insanın secdeye varıp yere kapanması yatar. Ki bu insan gibi özünde kibirli bir canlının herhangi bir güç karşısında vereceği en büyük teslimiyet sembolü olarak insanlık tarihi boyunca karşımıza çıkar. Kimisi kralların önünde eğilmiş, kimisi tiranların önünde eğilmiş. Ama inançlı kişi ancak yaratıcısının önünde eğileceğini göstererek ondan daha üstün hiçbir gücü tanımayacağını bir ibadet eşliğinde gösterir. Ben yıllarca namazı bir bedensel disiplin olarak kıldım. Ama dürüst olmam gerekirse bu 10 yıl içinde gerçekten huşu ile kaç namaz kıldın diye sorarsanız çok az derim. Çünkü sürekli aklında bir sonraki hareket şu olacak, sıradaki dua bu olacak gibi kavramlar dolanıp duruyor. Ancak ne zaman ki evliyaların kitaplarını okumaya başladım, orada dikkatimi bir şey çekti. Namazı meditatif bir şekilde kılmaları.
Mesela Mevlana'nın hocalarından Seydi Burhanettin cemaatle namaz kılmak istemezmiş. Çünkü kimi zaman bir rükûsu dakikalarca, kimi zaman bir secdesi saatlerce sürermiş. Bunu da kendisine sorduklarında ben kendimden geçiyorum, diğer hiçbir şeye takılmıyorum dermiş. Bunu meditasyon öğrendikten sonra kavradım ve namaz ile kendimce birleştirdim. İşte o zaman benim için de namaz değişti. Peki namaz ilahi bir emir mi yoksa insani bir sürecin ve zamanla evrilen bir dinin kendini geliştirip komşu ülkeler ve dinlerden kendine ekledikleriyle sistematik hale gelen bir toplu ibadet mekanizması mı? Bunun cevabı aslında size kalmış. Benim gibi işlere daha tarihsel yaklaşıyorsanız ben bu olayın zaman içinde geliştiği seçeneği seçerim. Çünkü elimizde ilk başta bu işin sadece evinizde Allah'ı anarak oturmak üzere kurulduğunu gösteren ayetler var. Ama o ayetler zamanla diğer dinlerle etkileşim arttıkça daha şekilleri ve vakitleri belli, daha toplumun genelini bir nizama sokacak şekilde değişmişler. Halbuki ben salat kavramını çok değerli buluyorum. Şekiller ile sınırlandırılmadan kalkıp inandığınız yaratıcıyı anmak, ona yönelmek, dua etmek. Bence işin özünün özünde yatan temel esas felsefeyi son derece iyi vurgulayan bir kavram. Ve bu yaklaşım sadece İslam'da da değil, tüm sade ve öz inanç felsefelerinde mevcut olan bir yaklaşım. Çünkü şekli yok. O yüzden ayrım yok. Ötekileştirmek yok. Ha namaz da bana göre güzel bir eylem. Çünkü hem bedeninizi temel egzersiz hareketleriyle günde birkaç kez hareket ettiriyorsunuz, hem de ruhani bir disiplin kazanıyorsunuz. Açıkçası senelerce bu tarz ruhani disiplinleri araştırmış ve uygulamış birisi olarak bence değerli bir şey. Ancak bu ne zaman ki sen elini şöyle tuttun, sen o duayı yanlış sırada okudun, sen öylesin, biz böyleyiz, senin namazın kabul olmaz gibi ayrımcılığa ve birilerinin Allahçılık oynadığı bir düzene dönüşür ya da günde 5 sefer farzı kıldım kıldım yoksa cehenneme gideceğim ama kılarsam cennet benim deyip özünü kavramadan daha ziyade bir çıkar uğruna selamını verir vermez camiden ilk çıkan olmak için yaraşılan bir eyleme dönüşür. Cuma'ya gidenler beni anlamıştır. İşte o zaman bence bir sorun var demektir. Ve binlerce yıllık, hatta insanlık kadar eski bir ibadet şekli ilahi denilen anlamını yitirip bir şekilciliğe dönüşüyor demektir. Size çeşitli videolarımda antik çağın bilgeliğini toplumlara yaymaya çalışan, kendilerini eğitmiş veya bir şekilde kadim bilgiye erişmiş nebilerin yolculuğundan bahsediyorum ya. İşte bence bu kavramda o öz bilginin güzel bir yansıması. Ha siz ne düşünürsünüz, neye inanırsınız? Orası sizin tercihiniz ve hayatınız. Kimsenin bir söz söyleme hakkı yok. Hepimiz kendi yolumuzda yürüyoruz. İster göklerden gelen emir deyin, ister eskinin kadim bilgisi deyin. Ama her koşulda araştırıp sorgulayın ve öğrenin. Aksi halde her iki ihtimalde de birisinin yönlendirmesiyle kısıtlı bir alana sıkışıp kalırsınız. Ve son olarak namazı kılıyor musunuz, kılmıyor musunuz bilemem. Ama işin özü olan ve Kur'an'da salat olarak karşımıza çıkan olguyu bence unutmayın. İşin özünde ona yönelmek, onu anlamak yatıyor. Artık o her neyse, onu da arayanların bulacağına eminim.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım konuyu faydalı olacak şekilde aktarabilmişimdir. Çünkü detaylarına inersek daha da yan kollara dağılıp tarihsel anlamda derinleşen bir konu. Ama yararlandığım kaynakları açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bakıp daha derinlere inebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.